Selamünaleyküm. Şimdi bir tane kel kız var. Bu kim? Kesin Zafer bu amına.
Şey o. Ben değilim.
Sen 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 ne? Bu ne? Bu nasıl bir tip amına?
Şişko.
Ben nasılım? Ben nasılım?
Dayı sen saçın ya Lara Croft'a benziyorsun ama at
Sen yine bir ellisin ama.
Oo tamam, açılın.
kuyruğu olmadan. At kuyruğu olmadan.
Ha okey. Tavuk var.
Tavuk yakala. Yakala lan.
Yakalayamıyorum. Gel lan buraya.
<laughs> Tavuk çalacağız lan.
Gelsene.
Tavuk yakalamak çok zor.
Çok zor.
Kitabını mı okuyacağız?
Vallahi yakalayamadım yani.
Çok zor diye alt yazı geçiyor ya.
Vuralım o zaman abi.
Telden geçiremiyorum. Burada ne var? Aa barbekü var. Şey neydi bu? Mangal işte ama.
Kapıyı kırdım.
Ay amına koyayım.
Ne oldu?
Kapıyı kırdım.
<laughs> Ciddi mi?
Evet. Özür dilerim.
<laughs>
Beyler tavaları alın buradan.
Şey değil mi bu? Amacımız çalıp ça- ça- şey yapmak değil, zarar vermek değil.
Çalıp çırpmak değil.
Çalıp çarpmak.
O sırada kapıyı kırarak giriyoruz amına.
Tavayı niye alıyoruz abi?
Ne
No prospect şey
Tavuğun
bileyim ben.
işte.
kafasına vuracağız.
Alınabiliyor.
Gel. Vallahi kafasına vurdum.
Yalnız şey e, Dragon söylediğini duydun mu? Niye alıyoruz?
<laughs> Ben
Alınabiliyor.
işte be.
De oğlum öyle.
Ha, başka amacı...
Abi tavuk <laughs> dövdüm.
Allah'ım yarabbim ya. Enseden tutmuş ya amına koyayım. Başka var mı tavuk?
Vardır herhalde, bilmiyorum. Ne yapacağım ki ben bunu?
Bilmiyorum ki.
Ben niye, ben niye bu çitleri kesemiyorum?
Yeriz. Aha. Gel lan buraya. Aha kafasına vurdum enseden. Köyde az yapmadık bundan.
Alsan oğlum eline. Öldürüyor bırakıyor.
Alamadım.
Terbiyesiz herif.
Gel lan buraya. Nereye gitti?
Birinin tavuğunu çaldım ama.
Aa dur bek.
Hepsini öldürsek sonra alsak olmaz mı?
Onu bana ver. Hah. Emine koydum.
<laughs> Eğiliyor, ensenin kökünü koyuyor ya bir tane.
<laughs> Gel gel hadi içeri girelim. Yukarı katta ne var? Bakalım.
Duvarda bir şey yazıyor la ya.
Notlar falan var bu arada. Notları hiç umursamıyorum çünkü hikayesinden bana ne.
Ya boş ver. Hikayeyi anlatıyorlar ya.
Bu ne lan? Burada kaç tane not var
Boş.
Aha heykel var burada.
amına koyayım?
Bunu koy.
İsa'yı aldım abi.
Neyi aldın?
Hazreti İsa heykeli vardı, aldım.
Bunu
O ne, o ne demek ya?
Ne oldu ya? Abi heykel vardı aldım yani, bir şey yok.
Allah Allah.
alınabiliyor al.
Bakayım başka ne var?
Ben sol klik spamlayarak geziyorum ha.
Heykel varmış, çaldım.
Oğlum hani amacımız çalıp çırpmak değildi. Sikmesinler mi?
Hangisi sikecek zaten.
Ben gördüğümü lootlarım abi, hiç de umurumda değil.
<laughs> Alınabilir yapmazlarmış diyor.
Aynen öyle.
Bende bir tane tel kesici var bu arada, haberiniz olsun.
Burada bir şey var. Burayı açamıyorum. Kilitli.
Ee, gideceğimiz yolu buldum sanırım abi.
Burada bir şey var.
Yukarı katta bir yol vardı.
Şurada bir yerde, nerede o?
Usta neredesiniz?
Ha, şuradan yol vardı.
Abi, sanırım tam olarak şuraya gidiyoruz.
Selamünaleyküm.
Şu heykelin kanatlı halini buldum.
Olabilir.
Hazreti İsa'ya benziyordu.
Bu ne? Aa, su. Su akıttım. Olur öyle şeyler. Bu ne? Kapı kilitli. Nereye gidiyoruz dedim.
Dur bakayım heykeli verince açılıyor mu?
Aç lan kapıyı.
Bunu da kırarım dedim. Aa açtım. O bu
Ne oluyor lan?
Ben açarım.
heykelin küçüğünü buldum. Ne oluyor lan?
Ah, dondu. Bir dondu da.
Eleman spamlanıyor galiba.
Bakayım.
Gelsin bakalım.
Selamünaleyküm.
Şuna tıklayınca bir şeyler oluyor.
Oh. Burama da kutsayım. Oh. Ne oldu şimdi?
Duş mu oluyor o zaman? Bu ne?
Vallahi bir şeyler oldu da.
He, buraya giremiyor galiba buna basınca. Olabilir mi?
Abi vaftiz oluyoruz.
Olabilir.
Vaftiz olmak ne demek ya?
Abi Turkish.
Turkish hocam.
Aynen öyle.
Ee, başka?
Herhalde bu.
Abi ben bu heykeli ne yapacağım? Elimde heykel var.
Ne oluyor lan?
Takıl.
Kanka?
Lavuk mu spamlandı?
Ananı.
Ha bak.
Aa koşuyor.
<laughs> Koşuyor bak yine ayrı gel.
Eee.
Engelli kör herhalde diyecektim. Aa geliyor.
Ananı sikeyim o ne?
Nerede o?
Oğlum tavuk vermişim ağzına.
<laughs>
Ben vermedim mi?
Oo! Oo!
Oh, götür götür götür.
<laughs> Bu niye hala beni kovalıyor abi? Hayır kapını ben kırmadım ya.
Kaç oğlum, bu sefer tekler seni.
Kanka tavuk yerken domalmış olabilir biraz.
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 Kapını ben kırmadım yemin ederim ya. Bırak beni ya.
Amacımız çalıp çıkmak.
Bu arada ikimizde tavuk var. İkimiz de kovalamıyoruz. Haberi kovalıyor.
Abi tavuk şimdi bende de var.
Ha, iyi o zaman.
<laughs> Yatırdım aşağı.
Şuradan bir çıkalım bakalım.
Tavuk pilav çok seviyor. Çalıyor sürekli.
Oğlum burada ben tırmandım tırmandım. Nereye çıkıyor burası ya? Notlar var. Ne çok not varmış bu arada. Ana, ben bunu not için mi geldim buraya? Beni bıraksana.
Yok, gerek yok ya sonunda.
Abi anahtar bulursanız bir tane daha kapı var.
Ben, beni bırak.
Aklımın ölürüm.
Ben aşağı ineceğim. Bırak. Bırak. Gideceğim, bırak.
Aa iş arabası var la kullanabiliyorsun.
Ne? Ne yapacağız ki?
Kullanmana gerek yok diyor ama. Bilmiyorum.
El arabasıyla bunu öldürüp mezara koyup üstünü gömüyoruz, göm,
Ananı, tavuğumu aldı.
Aynen abi.
Tavuğumu aldı, tavuğumu aldı, tavuğumu aldı.
gömüyoruz diye biliyorum.
Bırak beni, ben gidiyorum, ben gidiyorum, ben gidiyorum.
Oh, domalmış.
Nerede aldı tavuğunu?
Domalmış tamamla.
Şeyde, çiftlikte. Han bir şey işte, hayvan şey.
Ambar.
Anladım abi. Tamamen çiftlikteyiz. Sen çiftlikte aldın.
Ha.
Beni kovalıyor.
Şu an bir tavuk bulayım da götüm rahat etsin.
Benim tavuğum var. Bird.
Gel lan buraya hemen.
Ee, adamı gördüm.
Heh.
Emine çaktığımını.
Tamam şimdi.
Ben tavana bir daha bakacağım ben. Tavan demişim, çatı amına.
The monster looks strong.
Tavanla bak.
Maybe
Güçlü görünüyor.
Neymiş ya?
Belki onu zayıflamanın bir yolu.
there's a way to weaken him.
Ne ki?
Neymiş o?
Abi tavukla yüzüne mi vuracağız acaba?
Nasıl zayıflatacağız?
Kilo versin pezevenk.
Havayla vursam yüzünü. Tokat atsam böyle.
Koşsun.
El arabası var. Aa şurada bir bina var. Aynı. Anahtar lazım hacı bize.
Bul o zaman. Merhaba abi. Tavuğumu çaldı ya.
Oh afiyet olsun. Oh.
Tavuk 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 tavuk. Tavuklar bitti mi amına tavuk?
Evde anahtar arıyorum ama.
Amına koyduğum oğlum gel lan buraya.
Vallahi anahtar da bulamıyorum ben açıkçası.
Şuraya
Anahtar,
Ben bu heykeli
bakalım.
anahtar, anahtar, anahtar.
aldım.
Şurayı lootlamadık, bakmadık.
Heykelin bir olayı var büyük ihtimalle.
Beyler e, şeye gelin. Oo bura ne lan? Ölümcül bir şeyler var burada beyler.
Neyler var?
Adamı öldüreceğiz herhalde burada. Şeye
Usta anahtar buldun
Işık
gelin, evin yanında
mu?
görüyorum bir tane.
küçük bir ev var ya, oraya gelin.
Geliyorum da adam da orada.
Anahtar buldun mu da?
Kanka keser şeyi var ya. Kilit kesme şeyi ver bende.
Sen niye açmadın oraları o zaman?
Geziyorum oğlum, açıyorum yavaş yavaş. İşte kapı diğer taraftan kilitli, diğer taraftan aç.
Ayıp değil mi lan?
Selamlar. Aa tavukları zehirleyip vereceğiz. Oğlum ben ne kadar zeki bir adamım ya.
Ananı
Oo çok zekisin ya, mükemmelsin.
tavuğumu çaldı.
Ne kadar zekiyim maşallah ya.
E nasıl zehirleyeceğiz usta?
Ha dur.
Usta tavuğumu sikti.
Abi zehiri iş makinesine mi boşaltacağız? Dur bakalım. O tavuk dursun orada.
Tavuğu mu keseceğiz?
Şey bulduydum ben. Bir su yeri bulduydum.
Hiç bilmiyorum.
Suya döksek. Ananın önüne koyayım.
Ha, çok iyi tamam.
Tavuk aldım geliyorum.
Nerede o su yeri peki?
Gelmesen, atlamasan üzerime. Ağaçta seni dojlayabilir miyim acaba? Aha gidiyor enayi.
Orada adamı görürsek ben üstüne atlayayım direkt, tavuk var.
Eee size geliyor. <laughs>
Adam gelirse
Abi korktum, ne yapıyorsun gözünü seveyim. Su yeri nerede?
Dojladım ama. Kanka çiftliğin önünde.
burada şey e, ya dur. Değil değil. Çiftliğin.
Leğin önünde.
Amına kodum tavuğumu aldı yine.
Soldan açıl, soldan açıl.
Ben bunu oyalıyorum.
Soldan açılıyorum. Sen oyala onu takıl.
Tavuk var mı tavuk?
Tavuğumuz sınırlıysa ama bok yedik haberiniz olsun.
Çiftlik.
Kanka ben on on beş tane yedirdim herhalde ya.
Kanka çıkmaz yol, dön. Ortada adam var diye seni buraya soktum. Geliyor dur. Tavuğu al.
Abi adamı
E tavuk yok.
Al şu tavuğu. Tamam gel koş.
Aha. Burada bir yerde gördüm.
tav
Koş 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 koş.
Tavuk gel buraya. Ağzına sıçtım.
ne nereye? Abi ee,
Buna koyayım.
Ne oluyor?
gel gel.
Korkuttu pezevenk.
Şuradan şöyle.
Su su. Uğur Gürgil su nerede?
Çiftlik kapısının önünde. Ama sen benim şeyimi almazsan ya.
Hangi çiftlik?
Amına kuttum bunu.
Çiftlik diyorsun? Hangi çiftlik kardeş? Ya?
Büyük çiftlik, büyük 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 hangar hayvan şeysi şeysi.
Çiftlikteyiz zaten ya.
Bak seni ilk soktuğum yer galiba bahsettiğim.
Zınk.
Heh, göster arkandayım. Göster.
Aa şu.
Tam bu abi. Bu su nerede?
Onun diğer tarafına geçiyorsun.
Ben şuradan geçerim oraya herhalde.
Galiba seni soktuğum yer ya. Ne dedin o işe?
Kim kimi sokuyor ya?
Abi ben nereye soktun sen?
E bu burada.
Burası boş, çok iyi.
Az önce girdiğimiz yer galiba dedi.
Yanıma gelin, yanıma gelin. Yan, eve, eve gelin, eve, eve, eve.
Okey. Geliyoruz.
Geliyoruz.
Geldik.
Neredesiniz?
Şunu bir öldür şunu.
Bunny hop yaparak geliyoruz ikimiz de.
Gel gel.
Buyurun.
Geç şuradan.
Ne istiyorum
Geç şuradan. Sağa doğru hocam. Sağdan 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 sağdan. Soluna şimdi. Soluna hocam. Sol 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 sol. Arka arka.
Ha burayı diyor.
Aa bak burada.
He, adam arkamızda gibi sanki ama.
Dök şuraya ilacı. İlacı dök.
Zehirledim. Tavuk oyun.
Aa ağzına koydum. Gel.
Ha şöyle.
İşte bu ya.
Nerede o?
Dur şimdi yedirme.
Nerede o piç?
Şimdi yedirme.
Gel gel. Nerede o? Şş.
Ben de bir tane tavuk alayım geliyorum.
Nerede o?
Neredesin ulan?
Zayıflattı mı? Yedirmedik ki amına koyayım. Nasıl zayıflatacağız?
E, zayıflatmışsın işte sen öyle düşün.
Nerede o? Ya kaç, kaçtı o. Şş, gel buraya gel gel. Keke. Şş.
Kardeş.
Bremen. Şş.
Freeman.
Amına kodum onu. Tavuğum yok, koş.
Adam nerede abi? Aa burada.
Tavuğu ilaçlı
Abi benim tavuğum yok.
Kahvenin torunu gel buraya.
tavuğu ilaç, ilaçlayıp öyle.
Lan. Lan benim tavuğumu kim çaldı?
Tamam verdim bir tane.
Ben adamı görmedim bile.
Yemiş kanka demek.
Ben görmedim onu.
Olabilir.
E biz abi buna yediriyoruz da bir şey ilerlemiyor.
Bir tane tavuk gör. Yerde.
Normal normal yedirmeyin, ilaçlı yedirin.
Tam yedirdik zaten. Bir şey ilerlemedi ama.
Olsun. Bilmiyorum ki. Zayıflattın dedi.
Çok iyi abi.
İncinmişsin dedi.
Şöyle oğlum bu, bu kadar zehiri kullanacaksak ben yokum abi. Allah kahretsin bu ne mi?
Evet. Tavuk var bende. Tavukla zehiri aynı anda alamıyorum. Ne olacak o iş?
Abi birimiz zehir birimiz tavuk götürecek.
Ne yapacağız o işi?
Bayağı basit değil mi? Geliyorum babuş.
Kanka bende tavuk var. Şunu bir şey yapsanıza.
Şu şeyi iş makinesini de kullanacağız da.
Aa lavuk o zehir yerinin orada beyler.
Şu zehirleyin suyu.
Atın nazar.
Çabuk zehirleyin. Suyu zehirleyin.
Geldim geldim.
Zehirle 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 zehirle.
Bende zehir yok.
Al.
Zehir.
Amına koydum gel. Al lan. Ağzına sıçtım onu.
Ben gidiyorum.
Vuruyor ya bir de.
Yedirsene oğlum, sendeki de zehirli ya.
Tamam tamam şey. Kalksın ayağa.
Kalksın bir.
Götüne bir çakayım iki tokat.
Hemen gideyim tavuk alayım.
Tamam şunu da yesene.
Zınk.
Boş.
Bunu da ağzına sıçtım onu.
Abi bu işçi arabasını neyle kullanacağız acaba ya?
Ha. Gidelim zehirleyelim bunu da.
Biz harbiden o kadar zehir kullanacaksak sıçtık.
Kanka zannetmiyorum ya.
Ne olur ne olmaz diyedir bence onlar ya.
Adam
Aa, bana bir yardım.
Hah.
Abi biz elimde zehir var. Sana yardım falan yok.
Koş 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 koş.
Haberin olsun.
Zehirle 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 hocam.
Ba- Zehirli zaten. Bir daha zehirledim abi.
Aha amına koydum. Nerede o lan? Gel lan buraya. Al lan şunu. Ağzına sıçtım.
Su zehirli mi? Su zehirli mi?
En son zehirliydi hocam.
Zehirli şu an.
Fabrikamız çalışıyor ondandır.
Nerede lavuk?
Lavuk eee, heykele giden yerde.
Burada mı?
Hiçbir şey demiyorum.
Aa, lavuk eve girdi. Eve girdi abi beyler.
Ananı satayım. Normal yedi. Yenilenecek canı.
Yat aşağı. Yat aşağı.
Normali vermeyin. Normali vermeyin.
Yenilenecek mi?
Ha.
Ha, siktir.
Bak. Bir kısmını geri kazandı diyor.
Bu oynamış abi, ben bilmem.
Oo.
Dayı izledik o kadar ama kaç yıllık şey.
Lan.
İzlemiş.
Ha tamam. Verdim zehirlendi.
Az buçuk hatırlıyorsun.
Verdim hocam ateşi. Bu arada ön bahçeye doğru geliyor, haberiniz olsun.
O ön bahçeye doğru gelsin abi.
Yo yo öyle düşünme. Oradaki tavukları yiyebiliyor mu acaba?
Bizim işimize gelir.
Yoksa bizim elimizdekileri mi yiyor?
Bir şey diyeceğim. Biz ölünce spamlanıyor mu ya?
Ebesin mi?
Yani spamlanabiliyor muyuz? Önceki gibi.
Bilmiyorum ki. Ee, ilaç lazım.
Deneyelim hemen bir öl. Evet, ilaç lazım.
Getireyim.
Geliyor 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 geliyor.
Adam geliyor. Uğur geliyor. Uğur arkamda.
Nerede?
Uğur daha çok geliyor. Şu an büyük çiftlikte. Uğur arkamda. Uğur geliyor.
Yo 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 yo.
Uğur geliyor. Uğur ölüyorum. Uğur tavuğumu yedi Uğur.
Kanka senin amına koyayım ama. Tavuk niye verdin adama?
Beyler zehirliyorum.
Arkam dönüktü. Nasıl yedi bilmiyorum.
Zehirledim, gelin. Suyu bas. Suya basın tavukları.
Zehirledin mi? Heh.
Ha?
Bir kişi sürekli zehirlesin hocam. Tavuk almasın.
Tamam, ben ben full zehirleyeceğim.
Ben zehirledim bir daha bunu. Amına koyduğum sana.
Abi ben aşağı inemiyorum şu an.
Kaç tane zehir ölecek acaba böyle lavuk?
Hop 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 hop. Ananı.
Nerede adam?
En son şeydeydi o bizim oradaydı. Tavuk yedi.
Tamam, ben inemiyorum aşağı o zaman.
Bizim orada. Fabrikada.
Aa, tavuk. Neredesin tavuk?
Ben tavuk görürsem öldüreyim bu arada.
Zınk. Öldürdüm.
Aa bak burada bir tane daha var.
Dursun dursun. Belki adam ölürken yiyorsa. Ne olur ne olmaz ama.
Hangi? Ya kaybederiz.
<laughs>
Şey ben o suya doğru gidiyorum.
Adam bana geliyor.
Aa,
Yok gelmiyor. Bu ne yapıyor? Niye böyle koşuyor ya?
deli deli.
Sorunlara bak.
Nerede?
Zınk zınk zınk. Hop zehirledi.
Zehirli mi?
Abi
Bir tane daha tavuk zehirleyebiliyor. Sonra bir tane daha zehir koyabilirsin.
şu vaftiz yeri ne işe yarıyor?
Hop.
İşçi makinesi ne işe yarıyor? Kullanacağız bence bunları da.
Her, herhangi bir şey yarıyor olabilir o ya.
Bence vaftiz yerinde adamımızı doğuruyoruz. Ne diyorsunuz?
Ya oyun sonuyla alakalı ya da aynen.
Olabilir. Her şey olabilir. Bence onu gömeceğiz. O el arabasıyla gömeceğiz.
Kime gömeceğiz? Kime gömeceğiz?
Kime gömüyoruz ya?
Yere.
Kim kime gömmüyor? Ananı takıldım.
Kim kime dumduma götüren.
Adam arkamda. Kolay gelsin.
Benim mi?
Adam arkamda. Yo benim benim.
Ha.
Ve benim arkamda.
Tavuk.
Ben senin yanındayım.
Sorun yok.
Oğlum tavuk dolu lan.
Tavuk.
Öldürdüm bak al.
Adama vermesek tavuğu.
Ben alayım o tavuğu. Kolay gelsin.
Kolay gelsin, kolay gelsin.
Nerede?
Adam orada gibi sanki.
Yo yo öyle düşünme. Kenardan kenardan. Çaktırma.
Tabii çaktırmıyorum hiç.
Bizim elemanı kovalıyor. <laughs>
Sen zehirli abi, bir şey olmaz sana.
Beni bir şey diyeyim, bende zehir var ha.
Zehirle sen zehirle.
Şş, bende zehir var.
Zehirle zehirle bir şey olmaz. Yapıştır yapıştır zehirle.
Öldürdü ki.
Oo. Ama
Geçmiş olsun.
Çok
Sen iyi.
zehirleseydin iyiydi.
zekisiniz beyler. İki tane tavuğu olan var.
Abi
Amına.
Tutmuyorsunuz beni.
sanki
Ben öldüm bu arada.
Kanka sen bizden öndesin.
senin tavuğunu yedi gibi. Evet.
Biz sana nasıl yetişecek peki?
Söyle. Arkamdasınız zannediyorum. on metre var. Ne on metre?
on metre var.
Kilometre var.
iki kilometre mi var?
Ha.
Zehirliyse tavuk koymaya talibim.
Zehirli değil. Ben de zehirli diye gittim de.
Kanka hani adamdan kaçıyordum ya.
Geçmiş olsun. Adam götümde. Kolay gelsin.
Tavuk nerede tavuk? Aha.
Tavuk bende, adam da götümde.
Beyler beni bir şey... Aa beyler vaftiz yerinde beni canlandıracaksınız.
Ya abi ben ne kadar zeki bir adamım ya.
Alo.
Geliyorum dur, geliyorum geliyorum.
Sen kendini canlandırsana ya.
Hiçbir şey yapamıyorum. Ok gibi yürüyorum şu anda.
Ha.
Önüm ne oluyor lan?
E orada dur, orada dur. Elimde şey var ya, totem var ya, o büyük ihtimal onun için kullanılıyor diyeceğim de adam benim peşimde. Tavuğumu yedi abi.
İlaç alıp gelseydim ben bunu canlandırırım.
Tılsımın var mı da?
Yok.
Yat aşağı o zaman. <laughs> Bu niye topallı ya?
Uzatma bebek yat aşağı.
Dedim
Beni görüyorsunuz
Bak bakayım
sana yat
mu?
canlandırabiliyor musun?
aşağı.
Canlandırabiliyorsan iyi, canlandıramıyorsan totem kullanacağız.
Basın lan şu tuşa.
Olmuyor. Ben gidiyorum.
Basa.
Tamam o zaman totem, totem isten.
Bas şu tuşa.
Dur.
Tuşa bas ha.
Ha bak totem lazımmış.
Lay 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 lay. İlaç alsanız keşke.
Ha şeyim yok beyler. Hiçbir itemim yok.
Nay.
İlaç alırım ben şimdi. Beşiktaş
Zehirciniz geldi. Bir şey diyeceğim, benim tavayla şey nerede? Kilit kesme. Ya kilit kesme hiçbir şey kalmadı zaten, boşver.
içtim.
Lay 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 lay.
Ben tavuk alıyorum abi.
Ananı. Hop. Sikeyim. Tavuğumu aldım.
Nerede aldı peki?
Tam yolumuzun üzerinde.
Ver artık şunu. Beyler bir şey, ben spamlandım ama hiçbir şey alamıyorum.
Alırsın alırsın.
Almış.
Adam eve girdi, kolay gelsin.
Şu tavuk, ah tavuk gel buraya oğlum.
Bir tane zehir alabilir miyim lütfen?
Zehir alıyorum ben.
Evet. Teşekkürler. Zehir.
Adam eve mi girdi?
Evet evde.
Ananı.
Dolan. Gel gel şu benim ol, ze- zehirlerin olduğu yerden dolan kanka.
Abi çok serisinden bir zehir alabilir miyim? Teşekkürler.
Kanka adam yenilendi bu arada.
Getiriyorum.
Fürcan oldu amına koyayım. <laughs>
Beni yedi ya.
Göz yani be- ben de tavuk yedirdim ya biraz.
Niye abi?
Kanka bence normal tavuk can yenilemiyor ya. Böyle bir mantık yok.
Oğlum altta alt yazı geçti amına.
Ben okumuyorum ki. Alt yazım yok benim.
Ya. Okuyan adamla okumayan adamın arasındaki fark.
Buraya gel buraya.
Benim alt yazım yok. Beğenmiyorum ben alt yazı.
Oğlum tavayla kafasına vurdum da sanırım daha demin.
Nasıl dom oluyor ya?
He. Vuruyorum ben arada.
Bonk etti, bonk etti.
Arada ben vuruyorum. Ben ben ilaç getireyim mi? Ben tavuk işini
Niye?
Getir abi.
beceremiyorum çünkü.
Yat aşağı.
Hayır hocam. Sen ilaç yok.
Ananı.
Dur lan. Bana geliyor.
Adam geliyor gibi sen.
Gel gel dolan evden dolan çabuk.
Ben buradan dolanırım ya. Uğur Gürgil ilacı getirir misiniz lütfen, sizin işiniz.
Uğur Gürgil.
Hayvan eleman nerede?
Gelsene oğlum.
Eleman beni yiyor.
Eleman evin içinde yedi, evet. Bu kadar kötü bir oyuncu varken biz ne yapacağız ya?
<laughs>
Harbi nasıl öldün kanka? O çitten geçeydin ya akıllı.
Abi zehir duruyor hala. Zehirleyebilirsin de bitiyor. Ben aldım. Veriyorum şimdi.
Ne yiyor lan o?
Benimki
Bir şey yemiyor.
derken yani.
Sen zehir al gel gidelim.
Hayda hocam. O dünya bende bir garip geliyor. Dünya dönüyor.
Abi adam orada yiyor. Bekle gitme dur.
Evden dolan.
Heh.
Cem.
Yo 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 gel. Sen git şeye doğru, vaftiz mekanına.
Allahu Ekber. Bu ne ya?
Sen yavaş yavaş git biz geliriz şimdi. Nerede nerede?
Arkanızdan geliyor. Koşuyor, koşuyor, koşuyor.
Arkadan geliyor. Çabuk çabuk. Ver bakalım.
Al lan bunu lavuk.
İşte bu.
Vaftiz yerinde şunu spamla ben tavuk alayım.
Hızlı olsan öyle.
Ne hızlısı hocam?
Hızlı olsan öyle. Seni mi bekleyeceğiz?
Hocam I am fastest boy. Anan. Gidemiyorum.
Seni gidi topal.
Bu gece de burada kal.
Adam götümde geliyor.
Nerede vaftiz mekanında mı?
Evet önünde tam.
Hocam bana bir şöyle bir serisinden dua.
Kaka ya.
Hah.
Tükürdüm sana iki tane.
Bir tane daha zehirli tavuk verdim.
Selamünaleyküm. Benim tavu şey tavamı. Tamam ben öldüm ya.
Ha, aynen. Ha, haklısın abi tavuk.
Ben gidiyorum. Zıng zıng zıng.
Sen zehir taşı kanka. Bak tek zehirde ben üç tane tavuk verdim mesela. Öyle düşün.
Helal olsun.
Bu gecede. Kaç tavuğ ölecek pezevenk?
Bilmiyorum ki.
Abi daha bir bile yazmadı. Biz acaba eksilerde miyiz?
Normal tavuk yedi.
<laughs> Bir seksi zaten.
Biz eksilerde olabilir.
Tavuğu ver.
Yok vermiyorum.
Kanka o bak evden şey zehirleme mekanına gidiyordum.
Dayı adam evden çıktı geliyor.
Bir anda önüme çıktı. Nerede?
Eleman nerede? Evden çıktı ön şey tarafa geçti değil mi?
Tam da gözükmüyor ki karanlıkta.
Abi sen bir zehiri ver o zaman, bir ben bir şöyle bir adamı ki ooo sen yat aşağı, ben de kaydı kaçayım.
Ananı.
Gitme gitme gitme, orada çok kötü şeyler oluyor.
Batu Flex marka. <laughs> Orada çok kötü şeyler oluyor.
Zehir de düştü ya tam dibinde ama.
Ben zehir, yani orada zehir var zaten. İki tavuk götürek.
Selamünaleyküm. Adam arkanda bu arada. Da sola
Yok
Hani lan?
girdi.
canım.
Gel evden gidelim, gel gel.
Çabuk gidelim evden. Sen bu e, Ugur Gurgil miydi?
Gu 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 gi
Ha, Ugur Gurgil miydin sen?
gi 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 mindi. Kardeşim YouTube hesabıma giriyorsun hemen ismine bakıyorsun.
Aha Gigi. Cici. Zehirle kanka zehirle amına koyayım.
İşte bu, gel la buraya bınzı. Bınzo.
Hızlı.
Fındık.
Zımbu.
Zımbu.
Sen neredesin?
Baba Batu Flex marka.
Dua şey yapıyorsun. Selamünaleyküm. Bir ricam olacaktı. E, şöyle benim bir bir seksen bir doksan. Ha eyvallah.
Ya dua etmen yeterliymiş.
<laughs>
Gel lan. Aa beyler ön bahçede tavuk yiyor pezevenge bak.
Tavuk mu yiyor?
Ee?
Ha.
Oğlum bu tavuklar bayıltmayın o zaman. Senin tavan burada bu arada, iş makinesinin orada. Tavukları almıyorsanız bayıltmayın o zaman.
Ön bahçede ön bahçede gitme bak. Eve giriyor.
Tam tavuk vereceğim mi?
Eve girdi. Hocam zehircimiz nerede?
Oğlum zehirli ya su.
Bitmeyecek mi?
Kanka sikeceğim beni doğurmasana ya.
Hazır Uğur yerken gel zehirli.
Verdim ağzına.
Versin ağzına.
Aa zehir yok.
<laughs> Zehir yok ki elimde.
Bana ne sikeyim? Koş zehir al gel.
Ben gidiyorum. Umarım şimdi kalkmaz ayağa. Kalktı abi ayağa.
Kalktı.
<laughs>
Seni de mi yedi?
Evet.
Kanka vaftiz şeyi nerede? Beni de yiyecek değil mi o?
Ee, hemen benim öldüğüm yerde.
Kanka ben sağlıklı tavuk verdim pezevenge yanlışlıkla.
Olur öyle şey. Bir de seni
Beni de yedi ya.
Bitti abi.
yesin böyle. Heh.
Ya oğlum tam yanına giderken ikide iki kalkıyor tam yanına gittiğimde.
Herkes de devam edemeyecek kadar zayıf.
Aha.
Hepimiz öldük.
Akşam yemeği olduk amına.
Harbi öyle.
Taciz mi ediyor birimize bu? Nasıl animasyon bu ne?
Tecavüz ediyor Uğur'a. Uzat.
Evet.
Bir daha mı yapsak yoksa çıksak mı?
Yeter ya.
Yeter hadi çaktım alt F dört.